Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Poyraz arkadaşımızın nipple delimini yapacağız ama e, Poyraz'ın kalp atışını buradan <laughs> duyabiliyorum. Poyraz şu anda makasla tutacağım, tamam mı? Poyraz yaş kaç?
On dokuz.
on dokuz. Poyraz yaşları değişelim mi? Ha?
Ah, olur.
Bitti. Bak olur dedi, şahitsin değil mi?
Ah!
<laughs> Tamam, zor olan kısım geçti Poyraz.
Memem yok biliyorsunuz. <laughs>
Evet, biraz ufakmış. Memleket neresi Poyraz?
Sence abi nereliyim?
Ben onu çok beceremem ya.
Karslıyım abi. Benziyor muyum?
Vallahi mı? Hiç benzemiyorsun.
O o o.
Tamam tamam. Bu kadardı. Sadece topu kaldı, tamam mı? Bu saatten sonra acımayacak.
Evet, ölmeden önce yapılacaklar şeyinden bir tane daha silindi.
Ha, öyle bir listem mi var?
Yok abi, mememi sıkıyorsun. <laughs>
Ee, daha dur sıkmadım mı?
Bazen çok sıkışıyor değil mi abi? Bana da oluyor ya.
Aynen ya.
Göbekte oluyor genellikle.
Bu kaç gün iyileşiyor?
Ortalama bir ay.
İyileşmiyor. Bundan sonra daha küçüğünü takacağım.
Tabii tabii. Yani ilk delimler genelde standart oluyor ya. Ondan dolayı biraz büyük gelir sana. Evet arkadaşlar, acısıyla tatlısıyla bir piercingin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.